Selamlar dostlar, ben Deniz Halil Baran Demirkol. Kamerada kıymetli dostum Hasan Yavuz Şeker. Bugün Eyüpspor'da kıymetli hocamız Mehmet Eren'in yanındayız. Eski Mercedes Benz Türk çalışanlarından şimdi kaleci antrenörü olarak çalışmakta. Kendisini bir ziyaret edelim dedik. Nazik davetleri için kendisine teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Nasıl satayım ben bunları nasıl oynayacağım? YouTube kanalından röportaja geldiler.
Hocam e, tosta kimi kandırırsın? Yemek ısmarlayacaksın. Lahmacun, Adana, dürüm.
Ama bunlara ben yemeğe var ya.
Öyle tost nedir?
Her zaman her zaman her zaman hallederim.
Mercedes'te dile kolay yirmi yedi yıl çalıştınız.
Evet.
Ee, muhteşem bir serüven. Emekli oldunuz oradan. Herkes sizi çok seviyor. Selamlarını iletiyor.
Teşekkür ederim.
Yürekten, yürekten selamlarını iletti.
Aleykümselam.
Herkes sizin isminizi duyunca herkesin gerçekten gözleri parlıyor.
Ne mutlu yani. Evet.
Çok hayata dokunmuşsunuz. Ee, Mercedes çalışma hayatınız hakkında neler söylemek istersiniz? Bunu e, nasıl başladınız? E, nasıl devam etti ve nasıl bitti? E, tekrar antrenörlüğe nasıl başladınız? Bunun hakkında kısa bir...
Evet.
Futbolla yani kalecilik.
Futbol şeyiyle oldu tabii. O dönem işte kısa dönem askerden geldik. Keşan'dayız. Kümede düştük. Bir boşluk var. Boşluktayız. İki tane çocuk var. Ne yapacağız? Biz de dedik şey yapalım. Yani bir işe girelim. Bir iş olsun askerden sonra geldik. Mercedes hem kaleci arıyor. Amatör kümede Altan abi var. Kulağı çınlasın.
Kaç yılı hocam? Kaç yılı?
doksan yılı. bin dokuz yüz doksandı. Ee, ama Davutpaşa tabii.
Şey, Davutpaşa'da mı?
Davutpaşa'da başladık. Orada bir girdik. Ee, gittim Altan abiyle görüştüm ama yine kulağı çınlasın. Çok selam olsun Arif Hoca'ya. Arif Memduh Otur. Hocam o da on bir ayın Eyüp'ten. O dedi beni tanıyorlar zaten. İşlemler, amatöre dönüş vesaire bir döndüm, işe girdim. Giriş o giriş. Hatta ilk günümü hiç unutmam hayatımda. Hayatımda unutmadığım en gün şeylerden biridir. Mavi önlüğü giydim. Tamam, küçükten kapalı çarşıda su sattım, biblo sattım, zabıtalar kovalıyordu. Bir liraya naylon torba sattım. Yani yaptık yani, pazarcılık yaptık ama işçilik çok ayrı bir şey. Mavi önlüğü girince ne, dedim ben nereye geldim, ne oldum dedim. Yani böyle bir şeye geliyorsun.
Değil mi? Yaşınız genç yani.
Ya yirmi yedi yaşındayım.
Futbolcusunuz.
E, futbol oynuyorum, amatöre dönmüşüm. Ha ben normalde kaleci için en ideal şeylerden falan ama o riske giremiyorsun. Profesyonel başka yere gitsen olur olmaz, e, evlisin vesaire zor olacak. Ya iyi ki de işe girmişiz yani yirmi yedi yıl alnımızın akıyla Mercedes'te hep beraber çalıştık zaten orada. Mavi elbiseyi giydim. Bir boşluktayım Davutpaşa'da. Kapıcıların yanına verdiler. Aman Allah'ım ben dedim nereye düştüm? Yani ama o günkü yemeği de unutmuyorum. O zaman yemeği bizim oradaki aşçılarımız yapıyordu.
Yemekte ne vardı hocam?
O zaman bak hiç unutmuyorum. Haşlama vardı, pilav vardı ve baklava vardı. Ben var ya dedim nereye düştüm? Bir daha girdim ikinciye de yemeği yedim. Bak size harbi söylüyorum.
Hocam yemeği çok seviyorsunuz.
Yemeği seviyorum, yapmayı da seviyorum. Girdim abi yedim bir daha. Yani demek istediğim yani o gün hiç unutmam.
Hocam Davutpaşa dediniz.
dört sene Davutpaşa'da kaldım.
Evet, Davutpaşa'dan Hoşdere'ye taşınma sürecinde de oradaydınız. doksan dört yılıydı sanırım taşınma.
Evet, doksan, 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 doksan dört, doksan dört orası. Ya şimdi orada taşınma ayrı bir olay. Taşınırken orada Davutpaşa, e, Hoşdere'de kurulurken buz gibi bir hava.
Hocam kurulurken oradaydınız ya. Hoş, Hoşdere.
Sa-, e, Naci abi, Altan abinin hemşerisi. Arabanın içinde belediye otobüsünde şarkılar söylüyordu. Hava buz gibi. Gidiyorduk finişin oraya, bir yemekhane vardı. Ekmek çok güzeldi, ekmekler çok güzeldi. Orada işte dışarıdan gelen yemekler, özel ser, e, şirketle yemekleri yiyorduk. Hava çok soğuk, kaloriferler filan. Yani şimdi bir inşaatında mavi, beyaz yakalıların yaptığı uğraşlar, şeyler var. Bir de bu tarafta mavi yakalıların hem kurulumu, kurulumunda hem şeyinde işte Davutpaşa'dan gelen malzemeler, sonra bu, oradaki ayrıştırmalar, orada raflar kurulması vesairesi, oradaki şeyi ben hiçbir zaman unutamam. Orada çok değişik yani, çok hem soğuğunu da çektik. Biz bir gün mesela e, kardan, şimdi giriş her taraf şehir oldu. İkinci bir şehir oldu Esenyurt'un girişi. Gülbahçe Mezarlığı'nın orası yollar tıkandı. Biz fabrikada yattık. Hiç unutmam o zaman yani. İşte sabaha kadar kaldık.
Vay hocam inanılmaz.
Tabii oradaki şeyler mesela, onu unutmak mümkün değil yani. Hele Davutpaşa'da hele ittirerek mant yapıyoruz. İttirerek mant yapıyorsun. Bir gün öyle bir şey oldu. Hiç unutmuyorum. Şenol var arkadaşım. Hemşerim benim. Şenol kardeşimiz. Arabayı ittirirken araba birden çalıştı. Ya direksiyon falan bir şey yok yani. Nasıl çalıştı? Ve e, silecekler takılmamış. Araba hareket etti. On arabaya vurmasın diye arasına girecek. Ulan araya nasıl tutacaksın arabayı? Son anda tabii attı kendini. Araba arka, öndeki arabaya sileceklerden girdi. Yani öyle durumlarda şey yaptık yani, gördük yani. Yani sabahlamalar orada. İşte yani fabrikada o zaman o cam, yan camlarda işte halatlarla yan camları kalıba sokup çekmek yani. Hepsi çok değişik şeylerini gördük yani. O, o Otomarsan'ın işte Otomarsan'dan, Otomarsan ruhundan altmış sekizde şey yapıp oradan devşirip oradan Mercedes ruhu, ama ruh hep aynı yani. Mercedes üç yıldız. Orada insanlar gelip geçici ama Mercedes kalıcı. Oradaki kalite, oradaki e, denetleme, oradaki yardımlaşma, oradaki çalışma dış piyasaya göre çok bambaşka yani. Şartlar da olsun, işte ekonomik vesaire şartlar, işte ekonominin durumuna göre ıvır zıvır vesaire, onlara bir şey demiyorum. Ama oradaki çalışmanın verdiği uğraş, insanların fedakarlığı, işçinin işte Avrupa'dan ayıran farkı o. Yani biz daha duygusalız ve bütün benliğimizle çalışıyoruz. Ama Avrupa'da adam, ben çok gördüm, anlatılanlardan gitmedim ama saat geldi tık Doldu saatim, ben bırakıyorum. Bizde öyle bir şey hiçbir zaman olmadı yani. Burada şu andaki bulunduğumuz yer Eyüpspor altyapı tesisleri. Sabya'dan Yeşilköy'e transfer olduğumda işte Adnan Dinçer bizim geldi. Adnan Dinçer gördü beni. Orada milli, aldı beni Yeşilköy'e aldı. Yeşilköy'den genç milli takıma transfer olduk. Orada da şu, e, ilk milli takım Ocak ayıydı. Mersin Ahmet tesislerine şey diyordu yani gidip geleceksin diyordu. Birkaç kaleci vardı. Ben de o kalecilerin içine dışarıdan yani İstanbul'dan gitmek tabii zor. Gazi Osman Paşa pazar içinden oraya gitmek hakikaten zor yani. Ne kadar şey yapsan üç vesait filan Beşiktaş o dönemler. Sonra işte gittim ben minibüsten indim. Rıza karşıladı. Rıza Hoca, Rıza Çalımbay dedi Mehmet dedi. Galiba dedi kalacaksın dedi. Bir tane kaleci gelmemiş. O gelmeyince otomatikman o zaman şey yaptık. Biraz sevindim tabii. O zaman da Sabri Kiraz, bir de Adnan Dinçer işte rahmetli Sabri Kiraz Hoca. Öyle bir şeyde başladık. Sonra bir de Haziran ayında bir kamp oldu. İzmir Ödemiş Gölcük Yaylası'nda. Oraya gittiğimizde işte o zaman kim vardı? İşte o, o dönem Rıza, Ümit, Genç Milli, Ümit Milli, A Milli de aynı anda oynayan tek oyuncuydu. İşte Tanju vardı. Samsun Yol Spor'dan Samsun'a transfer olmuştu. Oraya gelmişti. İşte Adnan Dinçer teknik direktördü. Efendime söyleyeyim. Mahmut vardı Fenerbahçeli. Kaleci Eser vardı. Yani bizim çalışmalarımız o zaman tabii Adnan Dinçer'in öğretisi yüksek yani. İşte ayağa pas oyunu, orta şut, gol vuruşu, kaleciyle karşı karşıyadaki o öğreti hiçbir zaman değişmedi. Yani oradan Eyüp'e transfer olduk. İki, bir de ikincilik vardı. O sene işte seksen iki seksen üç sezonu Karagümrük şampiyon oldu. Biz işte dört beş takım düşüyordu. dört takım. Biz düştük o sene ama yani bir ara bayağı bir toparladık. Şeyler oldu yani. İyi şeyli, iyi maçlar çıkardığımız oldu ama o zaman sağ toprak. Sağ toprak ne yapıyorduk? Alıyorduk şeyi, kovayı, altı pası ıslıyoruz yara olmasın diye. O zaman İstanbulspor'da bizden önce idman yapıyordu. Hatta iş kalede Necdet vardı. Böyle diyordu. Oğlum diyordu Necdet diyordu. Üstüne geleni tut yeter diyordu bana diyordu. Yani kalecilikteki. Oradan kaleci hocalığının olmadığı yerden ta şimdi kaleci hocalığına, kaleciliği ayrı bir sanat yani. Kaleciliğin şu andaki sistemine geldik yani evreldik. O zamanlar refleksi dayalı, çok ağır reflekslerle iyi refleks yapan kaleciydi. Şimdi o ayaklar var, teknik var, şimdi bloklamalar var, dar geniş bloklamalar. Hava topları ayrı bir olay mesela. Üç, sahayı üçe bölüyorsun. Birinci, ikinci bölge, üçüncü bölge koşuları. Onlar hepsi değişik yani varyasyonları var. Öyle oradan Eyüp'ten sonra işte biz düştük. Bir sene daha profesyonel olduk. Üçüncü lig bal falan yoktu o zaman. Ne yaptık biz? Gittik şeye. Genç takım on dört on altı çalıştırdım. Oradan sadece Adnan'ın içeriden gördüm. Diploma falan yok. Onlarla şey yaptık. İşte şu anda oradaki öğrencilerimiz, yöneticilerimiz, altyapı sorumlusu Hasan Çelik. İşte Mustafa Çelik, Hasan Çelik var, Numan. Yani gol vuruşu üzerine işte Adnan'ın içeriden gördüklerimizde onlar sonra üçüncü ligde şampiyonluklar gördüler. E, Sanlı vardı. Efendime söyleyeyim o altyapıda bir ton kaleci Cemil vardı. Osman vardı. Efendime söyleyeyim bizim yani o dönemden bayağı bir oyuncularımız yani çocuklar işte kendi sadece kendi olanaklarımızla. Ya ışık yok. Velilerin arabaların ışıklarıyla gece çalışıyorduk ama yani çalışmak yani futboldaki kalecilikteki ana şey çok çalışmak. Çok çalışırsan yani gerçekten çalışırsan bu şey olur yani. Bu işi başarırsın. Yani şöyle bir kural da var bana göre doğru. Oyuncu tekniğini ise oyuncu olabilirsin çalışırsan. Ama tekniğin yoksa burada oyuncu olamazsın. Ne yapabilirsin? Yani teknik yoksa yapamazsın. Ama kalecilikte kaleci olmasan bile çok çalışırsan iyi kaleci olursun. Çünkü kaleciliği öğrenirsen, kaleciliğin ana şeylerini doğru yerden doğru eğitim alıp öğrenirse çocuk belli yaş, doğru yaşta kaleci olabilir yani. Öyle bir pozisyon da olabilir. Sonra işte tiyatro kolunda oynadık. Eyüpspor Kulübü'nün tiyatro. E, Mercedes'e geldiğimizde de zaten orada da tiyatro çalışmalarımız falan oldu ama Eyüp'te e, Cemal Fehmi Başkut'un Buzlar Çözülmeden adlı oyununda e, üçüncü perdede bu Kemal Sunal'ın oynadığı Deli Deli filmine uyarlandı ama üçüncü perdesi öyle değildi. Orada da şey yaptık. Akıllı Jandarma Yüzbaşısı'nı oynamıştım. O da değişikti yani, güzel bir o tecrübe. Ama ona hazırlanıncaya kadar çok büyük şeydi yani. Hem işte itmanlar falan yapıyoruz. Hem tiyatro için çalışıyoruz hem de şeydeyiz yani. E, Şoförler Derneği'nde, Bayrampaşa Otomobilciler ve Şoförler Derneği'nde genel sekreterlik yapıyoruz. O zaman amatöre düşünce çalışmak da zorundasın vesaire falan o zamanki şartlar. Öyle çalıştık yani. Bir gün işte şey arıyorlar, bir efekt yapacaklar. Bravo kaymakam falan. Biz de efekt yaptık. Bir gün bir baktık akıllı jandarma yüzbaşısı o bırakmış oyna, oynar mısın? Oynarız dedik yani. O repliğimi mesela hiçbir zaman unutmam ben. Şöyle, şöyleydi mesela.
Nasıl bir replik yapabilir miyim?
Üçüncü perde. Nasıl da fark etmediniz? Doğrusu anlayamıyorum. Kaymakamı, sağlık müdürü, marif müdürü ve diğerleri. Bütün bu grup civardaki tımarhaneden kaçan deliler. Göya kendileri Ankara'dan gönderilmiş gibi yerlerine geçmişler. Hayret diye böyle bir üçüncü perdede bir rolümüz vardı.
Bravo hocam.
O zamanlar yani. Ama şöyleydim. Küçükken futbolcu olamasam ölürdüm diyordum ama öyle bir şey yok. Yaş büyüdükçe, evrelere geçtikçe çalışırken de şey yaparken de ha ama şunu öğrendik. Doğruluk, dürüstlük, çalışkanlık en önemlisi. Artı maaşın kadar değil, karakterini yansıtarak çalışmak önemli. Bunlar da çok önemli yani.
Hocam sizin ekolünüzle gelen otuz dört yirmi altı, şimdiki otuz dört yetmiş üç, Montaj üç ortaya koyduğunuz bir karakter, bir disiplinle bu yıl şampiyonluğa, şampiyonluğa ulaştı.
Evet. Bu şampiyon oldu. Evet ya, gidemedim.
Sizi de aralarında görmek istediler.
En büyük şey.
<laughs> Görmek göremediler.
Aynen ama gelemedim. Çok yoğunduk. Burada şimdi idari işlere de bakıyorum.
Şimdi sizin e, serüveninizle devam eden bir olay var. E, şimdi Ahmet Aydın devraldı. O da sizin öğrenciniz.
Evet. Çok.
E, Bunun hakkında ne söylemek istersin?
Ya şimdi bak, geçen bu resimlere baktım. Biz en son şampiyon olduğumuzda bundan evvelkinde arkalara yazdık. otuz dört yirmi altı şampiyon. Bu araç finişten, bizi banttan çıkan araç finişe kadar gitti. Onları şey yaptık. O eğlencesini milli takım formalarıyla resimlerimiz, fotoğraflarımız hepsinin var yani. Onu oradaki eğlenceyi hiç unutmuyoruz. Oradaki işte Mustafa Allar falan olsun, Hüseyinler falan. Oradaki şey işte kaleci Sezgin zaten yetişti. İsmail Kartal. İsmail Kartal'ın ekolünü yani. Bizim en son kaçtı sene? Hadi bakalım söyle bakalım. Ya şöyle bir şey, şimdi bu sene çok sevindim. Yani şampiyon olması. Çünkü siz en son bundan evvelki ondan bir geride bir finalde mi kaybettik ya da yine finale çıkmadan mı?
Evet. Penaltılar finalde kaybettik penaltılar.
Finalde kaybettik. Orada da takip ediyordum.
Şeye, taş parçayı mı kaybetmiştik penaltılar?
Galiba. İşte ama şeyde mesela bu sene iyi oldu. Ya şimdi işte şey yani ilgilenmek Mustafa Al olsun mesela, Ahmet Aydın falan çocuklar ilgileniyor posta başları. Nedir? Yani doğru ya da yanlış değil. Sen kendi doğrun varsa hakikaten doğruysa o gider yani. Onda başka bir şey yok. Şimdi, abi hayal aşık olmak sitemizde mesela hepsi şey var yani.
Bir hayale aşık olmak. Evet. Evet hocam.
O öğreti çok önemli ama bizim de işte misyonumuz, görevimiz buradan altyapıdan yani bir tane çocuğa yani dokunabildiğimiz ne kadar çok çocuğa dokunup onları üst kademeye bir tane işte Arda Güreller ya da bir Arda Turanlar oradan çıkartabilmek çok önemli. Yani bu, bu çevreden, ilçeden, ilden ve ülke çapında oradan doğru çocukları doğru zamanda ve doğru eğitimle Türk futboluna kazandırabilirsek amaç o zaten yani. Çocuk, çevredeki hiçbir dokunmadığımız çocuk kalmaması lazım. Hem kaleci adına hem oyuncu adına yani. Öyle bir şeyimiz var. İnşallah biz elimizden geleni yapacağız yani yaşadığımız sürece, sağ olduğumuz sürece. İşte bir yemek yap. Hep sanatla uğraşıyorsun. Futbol bir sanat, kalecilik bir sanat, yemek yapmak bir sanat. Ben mesela yeri geldi. Yani bunu da gurur duyarım, her zaman söylerim. Mesela yemek yapan o iki ev vardı. Bu iki sene evvel iki evde kalıyordu altyapının çocukları. Yemek yapan kadın bir sebepten gitti ya da şey oldu. on beş yirmi gün ben yaptım. Yemek yaptım yani çocuklara. Burada da yaptım.
Hocam size özel bir mesaj var.
<laughs> Hadi bakalım.
Onu izletmek istiyoruz.
Mehmet Eren kim abi?
Mehmet Eren deyince biraz düşünmek lazım. Yani kalenin, kalecinin duayeni Mehmet Eren'dir.
<laughs> Kelamet.
Top tutmada, üstüne tanımam abi.
Canımsın. Aynen Ahmetciğim.
Hayatını vermiş. Yani meslek değil, sanat. İnsan sevdiği bir şeyi anca bu kadar güzel yapar.
Oo, aynı benim dediklerim öğret. Ya bak ne öğret Ahmet, bak o kadar demek no.
Bir de o yaptığı yemeklere bayılıyorum. Mehmet Eren harikasın.
Oo süper var ya. Mercedes'te kahve makinesiyle posta başları veya arkadaşlara yaptığım kahve sayısını şöyle toparladığımda kaç bin oldu bilmiyorum.
Yani her akşam, her öğün, gece vardiyası, çok anılar var ya. Şey yaptık yani.
Hocam Türkiye'de altyapıya gerekli önem veriliyor mu? Eyüpspor'da bu durum biraz daha farklı, daha çok önem veriliyor. Ee, hakemler, altyapı biraz bunun hakkında size.
Şimdi şöyle bir şey. Şimdi e, futbolda altyapıda bana göre iki şey var. Yani bir hoca, bir saha. Saha ne kadar fazla olursa işte kalitesi vesairesi filan, suni, çim fark etmiyor. Yani fark etmiyor derken şimdi altyapının belli şeyleri var. Mesela şu anda U on, on bir, on iki yarım saha oynuyor. Ondan sonra işte sırasıyla on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz diye geçiyor elitliklerde. Ne derler? Çim sahada A, B'ler Suni'de oynayabiliyor. Yani buradaki şey şu. Eyüpspor şimdi işte Murat Başkan'ın gelmesiyle, Hakan Hoca'nın başımıza geçmesiyle buradaki şeyini iki bin yirmiden sonra yirmi birde yani gösterdi. Yatırımlarıyla olsun, işte hocalar olsun. Yani bu seçmeler, çocukların transferleri vesairesi, eğitimler belli bir üst seviyeye geldi. Yani yeterli mi? Şimdi bu sefer A takımda da Arda Turan Hoca'nın gelmesiyle Arda Hocamızın altyapıya verdiği önem, oyuncuları döndürerek A takıma çıkartması, oyuncuları en son e, Ankara Demir maçında oyun atması, altı tane yedi tane oyuncunun oyuna girmesi gerçekten çok güzel bir şey. Ha, yeterli mi değil. Yani burada e, diyorum ya, yıldız oyuncuyu yakalayabilmemiz lazım. Eğer yıldız oyuncuyu bir tane Arda Güler, yani her sene bir tane, iki tane, üç tane yıldız oyuncu, örnek Arda Güler en genç diye şey verdiğim için söylüyorum. Yani yıldız bir oyuncuyu yakalayabilmek önemli yani. Altyapı çok önemli. Yani meşakkatli ama çalışmak bir zevk. Burada mücadele, yoğunluk, yoğunlaşma hepsi çok önemli yani.
Hocam Semt-i Mukaddes Eyüpspor bu sene çok iyi gidiyor. on beş maç, on üç galibiyet, iki mağlubiyet, otuz dokuz puanla şampiyonluğa doğru, Süper Lig'e doğru gidiyor. Arda Turan hocamızın ortaya koyduğu bir karakter, bir hayale aşık olmak sloganıyla başlattığı bir serüven var. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz? Görüşlerinizi merak ediyoruz sizi de bir altyapı hocası olarak.
Gerçekten Arda Turan Hoca'nın işte bu bunun mimarları tabii Murat Başkan'la Fatih Başkanımız o e, takımı aldıklarından beri işte e, basamak basamak, yani nasıl diyeyim, ilmik ilmik yani tabiri caizse e, ikinci ligden birinci lige bölüm bölüm, buradan da şimdi Süper Lig'e, yani bu çalışmanın, bilginin, başarının, yoğunlaşmanın eseri yani. O, bu eserde Arda Turan'ın da Arda Arda Turan'ın Avrupa'dan oynarken eğitimdeki işte bu Atletico Madrid, Barcelona, yani oradaki o sistemde kendi yoğun yorumu, yani antrenörlük zaten yorumdur yani.
Avrupa'dan aldığı bir ekol.
Bu yorumu doğru oyuncularla sahaya yansıttığınızda sonuç böyle çıkıyor. Tabii Eyüp eski bir semt, Eyüp Sultan yani e, tarihi bir semt. Eyüpspor tarihinde bin dokuz yüz on dokuzda iki tane e, Atatürk'ün gelip imza verdiği, imza ve e, yazı yazıp e, imzaladığı bir semt yani.
bin dokuz yüz
Şimdi oraya baktığımızda e, Kurtuluş Savaşı'nda Kadıköy'de karşı tarafta işte Fenerbahçe oradan. Burada da bu yakada da Eyüpspor o amaçla kurulan kulüpler. Orada tarihini zaten yazıyor. Burada da baktığımızda zaten e, şurada Kurt, Kurtuluş'tan Şampiyonluğa Asırlık Çınar diye bizim e, Semt, Semt-i Mukaddes kitabımızda Şener, Şener Türkmenoğlu'nun yazdığı, zaten orada da benim verdiğim resimler, resimlerin de olduğu o dönem seksen iki seksen dört döneminde.
Semti Mukaddes'in
Yani burada herkesin, yani şöyle bir şey söyleyeyim, en üstünden bu ekip işi. En üstten en altından e, malzemecisine kadar, işte tesisindeki sorumlusundan en ufaktan en yükseğine kadar bütün herkesin sorumlu olduğu, çalıştığı bir ekip işi yani. Bu ekipte bir çark, bir diş kırıldığı zaman nasıl tekliyorsan taraftarından hepsinin bir bütün olarak yaptığı, ele aldığı ve bunu bütünleşerek taraftarla ortaya çıkarılan bir piramit diyelim. Yani bir eser ortada. İnşallah e bizim de burada bir katkımız, işte elimizden gelen en büyük şey Eyüplü olmanın verdiği şeyle burada e, çocuklara dokunup bir çocuk yetiştirebilmek, çocuğa, bir çocukları üst gruplara. Sadece yani en kötü, evet, hiçbir şey olmazsa çocuk.
kötü alışkanlıklardan, spor aktivizmi,
Aynen biz çocuğa zaten diyoruz. İlk önce şunu diyoruz. Bak diyoruz, topçu olmak istiyorsan uykuna, gıdana dikkat edeceksin, derslerine çalışacaksın. Yani buradaki ana şey, bunları bazen anne olmuyor.
sadece futbol oynamakla olmuyor yani.
Yani doğru birey olmak, doğru birey olmak, yani işte ülkeye, topluma yararlı birey olmak aileden ve işte bu kulüp takımdaşlıktan geçiyor yani.
Kendini geliştirmek, kültürlenmek.
O açıdan biz de elimizden gelen hepsini yapıyoruz. İnşallah bu sene yani o mutlu sonu görecek A takımımız, inşallah görecek. Altyapıda da işte geçen sene U on dokuzumuz şampiyon oldu. Elit A'ya çıktı ve bütün öbür gruplarımız da on altı, on yedi, on beş gruplarında ilk üç sıraları alarak Türkiye Şampiyonası'na gittiler. Bu sene de şimdi başladığı ligde işte on beş, on altı, on yedi, on yedi lider, on beş lider, on altı üçüncü sırada, on dört lider. Yani bütün gruplarda hem yarışmacı hem yetiştirici. Yani bunun ikisini bir sentez etmen lazım.
Eyüpspor'dan başlayayım. Mehmet Hocam'ın ben ilk bin dokuz yüz doksan yedi girişliyim. Bir halı saha maçında tanıştım. Sene bin dokuz yüz doksan sekiz, on sekiz yaşındayım. Kalede Mehmet abi var. Affına sığınarak söylüyorum, Deli Mehmet diyorlar. Lan diyorum, kim bu?
Evet, o zaman lakabımız öyle.
Kim bu Deli Mehmet falan? Top geliyor ayağıma, bak gol atarsan döverim çocuk seni falan diyor bana. Allah Allah diyor.
<laughs>
Bu harbiden deli herhalde dedim. Kendi kendime. Gençliğin verdiği bir şey.
Sonra uzun yıllar çalıştık beraber. Mehmet abi şöyle hatırlayacağım her zaman. Hiçbir insanı kırdığını bilmem. Kırmaz.
E, genel evet yani.
Ha, futbolda ama affı yoktur. Kızar. Ama çalışma ortamında hep böyle bir pozitifliği, insana enerji veren bir yapısı vardır. Bu şekilde hatırlayacağım.
Bir resim anınız vardı zannediyorum.
Anımız da şöyle, Mehmet abi anlattığı gibi dışarıda işte kulüpler çalıştırıyor. İşte bir arkadaşın söylemiyle gaza gelip şaka yapıyordum ben Mehmet abi. Mehmet abi senin çalıştırdığın takımlar neden beşiyor falan gibi. Bir gün kızdı bana, kovaladı beni.
<laughs> Vallahi.
Neyse aradan biraz zaman geçti. Masasına bir baktım, bir fotoğraf var. Tanju, işte Rıza, genç milli takımmış. Ben dedim bu fotoğraf niye var şeyde, masasında?
Ve
Dedim hocam bu fotoğraf neyin nesi falan. Dedi ki bu dedi genç milli takım. İyi de sende ne işi var dedim. Ben de oradayım dedi. Sonra bir baktım hocam fotoğrafın içinde.
Aa.
Artık birinci, ikinci, üçüncü kaleci bilmiyorum.
Evet, e, Eser vardı Bursasporlu.
Hocam dedim, senden dedim özür diliyorum. Mercedes'te senin kadar kariyerli bir hoca veya futbolcu yok. Bundan sonra dedim hiç kelam etmem, kötü bir söz etmem sana. O gün bugündür saygımı koruyorum ona karşı.
Öğrencilerinden şu an takımımızın kalecisi kıymetli Sezgin abim, onun öğrendikleriyle devam ediyor hala. Ee, çizgisini bozmadı. Hocam neler söylemek istersiniz?
iki bin yirmi yedi yaşında Mehmet Hocam'la tanıştık. Yani şöyle, yani bu, o günden bugüne düşündüğüm zaman Mehmet Hocam'la geç tanıştığımın farkındayım. Hani farkına vardım. Keşke daha önce tanışsaydım. Yani onunla tanıştıktan sonra hani kaleci tekniği hakkında işte kalecilik nasıl olur, nerede durman gerekir, top tutuşları falan. Hep ben Mehmet Hocam'dan öğrendim. Ben de on üç on dört yaşında amatör kulüplerde hani kalecilik yaptık ama hani Mehmet Hocam kadar bize hani gösteren şöyle olur, şöyle yapılır, şöyle edilir. Ben Mercedes'te girdiğimde amatör oynuyordum. Mehmet Hocam sağ olsun Kartaltepe'ye bizi Bayrampaşa Kartaltepe Spor'a götürdü. Orada beni çalıştırdı. İstanbulspor'da kaleci antrenörü yaparken kendisi. Ben de gittim orada idmanlara falan çıktım. Yani şu anda ben de kendi yani amatör bir kaleci antrenörüyüm. Öğrendiklerimin yüzde seksenini Mehmet Hocam'dan öğrendim. Sağ olsun, eksik olmasın. Her zaman yardımcı oldu, olmaya devam ediyor. Yani bazı eksik bilgilerimiz olduğu zaman Mehmet Hocamızı arıyoruz, danışıyoruz. Bize yardımcı oluyor. İyi ki var. Bundan sonraki hayatında ona sağlık, mutluluk, başarılar diliyorum.
Bir işi yapıyorsan eğer onda yani zevk almıyorsan, ne kadar sevmiyorsan o işi yapamazsın. Eğer o işi seveceksin ve işini zevk alacaksın. Bir de aynı şeyi yine tek, daha önce de söyledim. Maaşın oranında değil, kendi karakterini ortaya koyarak çalışacaksın. Bazı şeyler karşılıksız olur, bazı şeyler ücretsiz olur. Yani değişik. Onun için iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yine herkese çok selam söylüyorum buradan. Mercedes ayrı bir şey. Parlayan yıldızımız hiçbir zaman solmasın. Bir sloganımızdı. Ama burada da şimdi ne dedik? Semt-i Mukaddes Eyüplüyüz. İnşallah bu sene Ee, A takımımız Süper Lig'e çıkacak. Altyapı olarak da biz elimizden gelen her şeyini verip e, geleceğin yıldızlarını yetiştirmek zorundayız. Yetiştireceğiz.
Herkesin yani gıptayla baktığı, gerçekten özendiği gençlerimizin özellikle sizin dolu dolu geçen yaşamınıza örnek alması gereken bir hayat. Biz de bunun için bugün buradayız. Sizin güzel anılarınızı, güzel hikayelerinizi, güzel zamanlarınızı dinlemeye geldik. Ee, gerçekten size çok teşekkür ediyoruz. Bizi de bugün buraya davet ettiğiniz, nazik davetiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, her zaman.
Ee, H Y Ş T V olarak bugün buradaydık. Eyüpspor'daydık. Kıymetli hocamız Mehmet Eren, değerli çalışma arkadaşlarımız, bugün buradayız. Hocamızı ziyaret ettik. Hocamızın anılarını dinledik. Kendisi birazdan antrenmana geçecek.
Evet, iki bin on.
Kaleci antrenörü gençlerimizi tekrar çalıştırmaya, onların hayatlarına dokunmaya, yeni yıldızlar yetiştirmeye devam edecek. Mehmet Eren hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Buradan ilk önce şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi ismini saymadığım zaman Mercedes'teki bütün arkadaşlarıma çok selamlarımı söylüyorum. Şimdi orada yirmi yedi yıllık bir birliktelik. Yani tüm arkadaşlarıma, hepsine, hala çalışanlara, emekli olanlara kucak dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, bu hayat işte böyle. Yani bizim hayatımız yani inişli çıkışlı, ıvırlı zıvırlı. Yani bizim bir iddiamız şeyimiz yok. Sadece çocuklara dokunabilmek yani. Çocuklara dokunabilip kalecilere, oyunculara dokunabiliyorsak ne mutlu bize. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Evet, H Y Ş T V'de Semt-i Mukaddes Bir Hayale Aşık Olmak sloganıyla yola çıkan Eyüpspor Kulübü, kıymetli hocamız Mehmet Eren'in yanındaydık. Kendisiyle beraber kadar uzun yıllar çalıştık. Bugün de antrenör olarak çalışmakta. Kendisinin nazik daveti için çok teşekkür ediyoruz. Eyüp'teydik. Eyüp Stadında Eyüpspor Kulübü ile beraber Mehmet Eren hocamızın yanındaydık. H Y Ş T V olarak ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Kendilerine yürekten teşekkür ediyoruz.
Mehmet Eren diye yazılır, adam diye okunur, hoca diye okunur, spor duayeni diye okunur. Yani aslında Mehmet Hoca'nın ne kadar sosyal bir adam olduğunu Mercedes'e çalışırken veya onunla beraber çalışanlar çok iyi bilirler. E, hayatımıza çok değer katan ender insanlardan bir tanesidir ki kaldı ki e, benim de şu anda spor camiasında buralara kadar gelmeme vesile olan e, yol gösterici bir hocadır benim için. E, iyi ki hayatıma girmiş, iyi ki benimle beraber o antrenmanları yapmış, iyi ki bana çok değer katmış. Saygıdeğer hocam, çok teşekkür ederim tekrar. Eksik olmayasın, iyi ki varsın.
To school, Nick the Chopper, chopping was his game and getting money, doesn't care for.